Turan ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şaban. Bugün sizlerle birlikte C S komut veriyorum üç. Bugün sizlerle birlikte komut vereceğim işte. Hoş geldiniz beyler. Ha, selam verebilirsiniz isterseniz. Merhaba merhaba. Neyse komuta başlayacağım beyler. Bekleyin, şu canımı da doldurayım. Aynen, selamun aleyküm izleyenlere de. Beyler like e, atarım linkini, izlersiniz. Çıkmayın yani. Beyler herkes eğilerek kafese beyler. Eğilerek. I P'yi de açacağım tamam. Eğilerek kardeş. Şu da şu admin de ben domaltacağım. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Beni de küfür ettiriyor. Geç kardeş. Hmm. Emircan bak söz kardeşim. Zaten A F K'sın. Adam gibi oynattırıyorsun ya. Neyse beyler. Ee, deve cüce oynuyoruz. Bu cüce, bu deve, bu tavşan, bu çıldır. En son yapan ölür. Tavşan. Kilçek kardeşim. Kilçek. Don yok. Ha, bekle kardeşim. Cebini vereceğim. Ee, Red Bull'a bir beş. Bekle kardeş. Bütün jibilerini alacağım. Oyuna başladığımız için. on iki jibini al. M G T L ver. Dur lan, yanlış bir şey yaptım. M G T L A Red Bull'dan yirmi al. Sonra M G dört cebisini al. M G bekle kardeşim. M G ya bir yanlış yapıyorum, bekle. M G T L al. sekiz G B al. M G on bir yazamadım. Red Bull'a bir beş G B. L R N yaz kardeşim. L R N yaz. Ee, bir, bir arkadaşımız Kaan diye bir arkadaşımız dedi ona. E, volume sıfır yap diye yapıyorum şu anda zaten. Volume sıfırda. Sesim gelmiyormuş beyler. Anlamadım niye sesim gelmiyor. Ha, şu an çok uz şey yaptım. Farenin şey, e, ses ayarlarında çok yaptım. Sesim gelmiyorsa demek ki benim mikrofonda bir sorun var. Kaan sana da selam buradan. E, beyler videomuzun ismini ne koyalım? Dur abisinin on iki dakika falan olsun video. Efsane atış yapacağım. Eğer vurursam efsane atış. Yani headshot atarsam. Lan mermi bitti. Bitmemiş. Hadi. Aa, son, sonra.
Vay pro ya. Allah belamı. Lan yürü git, ne, ne nopusu ya. İzle ama. Ee, bakalım ne oynayalım. Ne oynayalım? Hmm, bekleyin beyler. Ne oynayalım? Şey oynayacağız. Neydi lan, böyle uçuyor oynayacağız. Birbirini sizi vurmaya çalışıyorum. A M X Notch bir good alayım. G B menü. Lan olmuyor. G B menü. Olmuyor lan. Lan nasıl açacağım ben şu G B menü? Oyun menü. Menü. Ah tamam. No A M X Notch Notch Lib Şaban Şaban bir. <clears throat> Aa, bekleyin beyler. A M X Notch Lib Şaban sıfır. Lan göt gibi kaldım havada ya. Bu ne ya? A M X Notch Lib Şaban bir. <clears throat> Şöyle kalalım. A M X Notch Lib Şaban Şaban sıfır. Tamam. Ee, beyler ilk olarak onun burada bir şey yok ki. Normal A W P, full A W P ile oynayacağım. Push. Bana yapabilirsiniz beyler. Bana, bana off. Ee, bir kişi kaldı. G B ayarlar sıfırla. G B ver. Redux beş G B bekle. A M X Notch Lib A M X Notch Lib Şaban bir. <clears throat> Efendim Red Bull. A M X Notch Lib Şaban sıfır. Tamam. Koruma kaçta? on al, onda. onda korumamı alıyorum. L R N yaz, bekle. Good kapalı. L R N gönder. Bana yaparak gidelim. Hadi la. Ana. Ya, yapmış yazmış adam ya. Hiç belli ben de ne. Dur kardeş, ben bilmiyordum. Gideceğim can dolduracağım. Şaka yaptım, haksızlık olur. Ee, helal, efsane efsane vuruş yapacağım beyler. Videonun ismi.
Aşağı iniyor ya. Ben buna hayatta girmem daha.
Şöyle çıkalım.
Niye?
Efsane vuruş yapacağım.
Ben aşağı iniyorum, kilodum içine, kilodum içine kaplıyorum.
Bir dakika beyler.
Bilmiyorum.
Ee, heh, tamam. Herkes eğilerek kafese beyler. Videomuzu bozmayın beyler. Banino banino. Ee, şöyle gidelim. Gelin beyler K Z iki. K Z'de kulvar kap. K Z'de kulvar kap. K Z'de kulvar kap. K Z'de kulvar kap. Eğilerek. Eğilerek değil beyler. Eğilerek değil. Kalk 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 kalk. Geç şuraya kardeşim. Adam ana oldu lan. Geç kardeş. Geç. Aç. İn, in, vurma lan. Vurma vurma. İn aşağı. Lan kulvar kap. Diğer adam nerede? Kaçtı şerefsiz ya. Bekle, ismin neymiş senin? Redux. Redux. Çıkmış lan adam. Jibin yaz. L R N yaz. Çıkma lan sen de bari. Çıkma. L R N yaz. Şu Emircan'a ben bir kick atayım da. Geç. Menü. Menü. Atılmıyor la. A M X geç.
Şaban bu yapışkanlı mı?
Emircan.
Yoksa böyle mi?
Tamam.
Böyle böyle.
Bir dakika. Evet öyle öyle.
Böyle değil mi?
Hani bak yapışkan.
Ee, kardeşim neredesin?
Tamam.
Nereye gittin lan?
Tamam.
Nereye gittin? Buradaymış.
Ben yapıştıracağım.
Videonun ismini efsane vuruş yapacağım. Hmm. Çıkma kardeş, ben bir de video ekleyeceğim ya. Hmm. Video bitirelim mi? Yaz. Yaz bit. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. Bay bay.